Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Renault Fluence aracımızı, aracımızı çekeceğiz. Arabamız bir beş dizel, yüz otuz altı bin kilometrede, iki bin on dört model. E, arabada ağır bir kaza yok. Aracın sağ ön çamurlu plastik parça, bu parça değişen arkadaşlar. Sağ ön çamurlu değişmiş. E, ikinci sahibinden alınma bir araç. Kondisyonu çok düzgün. Zaten kilometresi ve yaşına göre diri kalmış bir araba. Arabayı detaylı bir şekilde inceleme videosu olarak çekelim dedik. Hem aracın, araç hakkında bilgi vermek amacımız, hem de araba almak isteyenlere ön fikir olmasını istedim. Kanalımızda içerik, hani içerik üreticisi olarak bu işi yaptığımı biliyorsunuz. Araba alım satım işi yaptığımı biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle aracın etrafında dönelim. Sizlerle beraber aracı gösterelim. Arabamız doksan beygir, beş ileri, iki bin on dört model arkadaşlar. Beyaz renkte. Bagaja, e, bagajın genişliği aşağı yukarı beş yüz otuz litre olması lazım arkadaşlar bunların. Şöyle diğer taraftan da geçebilirsiniz. Detaylı bir şekilde çekelim. İç aksamlarını çekelim. Arabaya bir body kit yapılmış arkadaşlar. Daha sonrasında takılmış. Arabanın kilometresi yüz otuz altı binde. Şöyle istersen arabanın içinden de bahsedelim azıcık. Arabanın yakıtından da bahsedelim. Şöyle genişliğinden. Sen çek, ben kapıları açayım sana. Araçta arkadaşlar e, taş paket. E, boş bir araç değil. Arabanın özelliklerinden bahsedeceğim size. Şöyle bir iç aksamlarını çektikten sonra evet, ben geçeyim oraya bir. Şu şekilde arkadaşlar oturma mesafesinden bahsedeyim size. Arabanın dört cam otomatik. Şu şekilde arkadaşlar istersen yakından gelebilirsiniz. Ee, ön tarafta normal bir oturma şeklinde pozisyondayken arkası arkadaşlar gerçekten çok geniş. Ee, şu şekilde kapı kollarından bahsedeyim sana. Bu araçlarda kroniktir arkadaşlar. Döşemelere sarkma yapar. Tavan döşemesinde sarkma yapar. Bunlar, bunlar da hastalıktır yani. Çok büyük bir meblağ değil arkadaşlar. Üç, hani e, dört bin lira, beş bin lira bu döşemeleri kaplıyorlar. Tavan hariç ama. Tavanın fiyatı biraz daha farklı. Şöyle bagajı da göstereyim size arkadaşlar. Bagajı da çok geniş aslında. Baktığınız zaman şu şekilde bagaj açımı güzel. Gel isterseniz ön tarafa geçelim. Ve motor kısmından da bahsedelim. <coughs> Şu şekilde gel Enes sen de yakına. Arabamızın kaputunda boya, boya yok. Sol ön çamurunda boya yok. Bahsettiğimiz sağ ön çamurluk değişik. Zaten vidalardan da anlaşılıyor. Şöyle yakından gelir misin Enes, sen de gör. Arkadaşlar siz de e, şu şekilde anlayabilirsiniz. Aracın vidaları zaten sökülmüş, takılmış. Çamurluğun parça değişen parça arkadaşlar. Zaten tramer kaydında da çıkıyor. Bunlar da plastik parça değil arkadaşlar. Yanlış bilgilendirme olmasın. İlk başta plastik parça diye söylemiştim. Clio'lar da plastik olarak geliyor. Plastik değil çamurlukları, bilginiz olsun. Şöyle aracın yakın bir şekilde çekelim. Aracın zaten kışlık bakımları yapılmış bir araba. Herhangi bir yağ kaçağı yok. Yani kilometresine göre zaten çok korkulmuş bir araba değil. Önden harbi kazası olmayan bir araç. Araba zaten detaylı temizlikten çıkmış arkadaşlar. Şu şekilde şu kapıları kapatayım. Sen istersen yakından yine dönebilirsin arabayı bir. Arkadaşlar bu araçta e, Renault'un birçok aracında bildiğiniz üzere anahtarsız giriş veyahut da kartlı çalıştırma diye geçen anahtardan yok. Normal bir şekilde sustalı bir anahtar var. Şöyle yakından alayım. Şu şekilde görün siz arkadaşlar. Nazik bir anahtar arkadaşlar. Çok böyle bir obat duran bir anahtar değil. Bunun da bizim Peugeot'daki gibi <laughs> anahtar kısmı bozuk. Gel istersen Enes ön taraftan da iç, iç aksamlarından da bahsedelim. İçerinden de dönelim. Bunlar da makyajlı kasalarda arkadaşlar. Gösterge elektronik olarak geliyor. İstersen diğer tarafa gel Enes. Ben de içeri geçeyim. Sen de gel içeri. <coughs> Aracın dört cam otomatik arkadaşlar. Ondan bahsedeyim. Elektrikli aynalar var. Normal bir analog kliması var. Bluetooth'lu M P üçlü teyp var. Bunlar şey, e, bu teyplerde birçoğunda Bluetooth gelmiyor. M P üç düz olarak C D çalarlı olarak geliyor. Bu aracın içinde bu şekilde teyp var. E, bu Fluence'lerde iki bin on bir, on üç, on dört kasalarına kadar sanırım böyle geliyordu ama bu araçta Bluetooth olanlardan gelmiş. Sonradan takımı bir aynamız var. Dolmuş aynası diye geçiyor. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar ben aracı çalıştırayım. Araba bir saniye. İstersen kapat hele sen de kapıyı.
Arkadaşlar arabanın yüz otuz altı bin kilometrede demiştik. Ortalama yakıtı şehir içerisinde beş nokta altı falan arkadaşlar. beş buçuk altı arası. Bu yakıt değerleri normal arkadaşlar. Ee, şu şekilde bahsedeyim size. Bu arabalarda kronik olarak demekten ziyade enjeksiyon, enjektör arızası oluyor arkadaşlar. Biraz daha geniş alın isterseniz. Ee, enjeksiyon arızası oluyor arkadaşlar. Enjektörlerde problem olduğu zaman zaten yakıt art-, artması oluyor, duman atması oluyor egzozda. Ama bu arabanın kilometresine göre biraz daha zaten, e, yorulmamış olduğu için o problem yok arkadaşlar. Yani yaşına göre düzgün bir araba. Kondisyonu falan güzel kalmış bir araba. Şu şekilde bir kolçağımız var. Geniş bir havuzu olan bir kolçağımız var. beş yere şanzımanımız var. Elektrikli aynalardan bahsettik. Ee, bunların haricinde doksan beygir arkadaşlar aracımız. Herhangi bir şekilde çalışmayan aksamı yok. Kliması aktif. Yürüründe mekaniğinde bir problem yok. Birazdan da bir yol testine çıkarız arkadaşlar. Yolda da bir çekim alırız. Arkadaşlar şöyle bir yola da çıkalım. Ee, bahsettiğim gibi bu aracı almak isteyen arkadaş ilk başta bu arabanın kaportası içine sindikten sonra bu arabanın abi mekanik olarak baktırması gerekenler iki noktası var. Birisi enjektörü, birisi turbo. Dizel arabalarda bu yani, e, bakım konusunda en ağır olan masraflardan birisi. Turbo enjektöre girdiğiniz zaman arkadaşlar aşağı yukarı turbosu on dört on beş bin liraya çıkıyor şu an. Yani turbonun sökülüp revizyon görüp daha sonrasında takıldığı zaman işçilikle beraber on üç on dört bin liraya kadar çıkıyor arkadaşlar. Ustaların yazdığı fiyat ortalaması bu. Enjektörlerin durumu biraz daha vahim. dört tane enjektörün sadece bakımını, yani sökülüp takılıp makineye, cihaza bağlanıp temizlenmesi beş bin lira arkadaşlar. E, bu Trakya piyasasındaki fiyatlar ortalama. Ben size öyle söyleyeyim. Hani sizin bulunduğunuz semtte, ilde, ilçede nedir, ne değildir bilmiyorum. Ama burada <laughs> dört tane enjektör arkadaşlar söküp sadece makineye bağlaması beş bin lira. Revizyon yapılırsa on beş bin lira on sekiz bin lira arasında, e, bu enjektörlerin memelerine kadar giriyor arkadaşlar. İç aksamlarındaki bütün aparatların değişmesi tamir kiti diye geçiyor. on beş ile on sekiz bin arasında masraf çıkartıyorlar. Buna çok dikkat edin. Fluence'deki en önemli noktalardan birisi bu. Yani düşük kilometre araba aldığınızda aldanmayın. Düşük kilometre arabanın aslında baktığınız zaman ağır bakımlara yaklaştığı için satılma evresi olduğu zamanlar oluyor arkadaşlar. Örnek veriyorum şimdi, yani şu araba yüz altmış yüz yetmiş bin kilometrede turbo da çıkartacak, enjektör de çıkartacak. Ne kadar bakımlı olursa olsun. Yani bu parçanın, mekanik parçanın ömrü zaten bu. Hani işte ben düşük kilometre araba aldım, şöyle temiz böyle temiz demek doğru değil. Önemli olan bakımlı araba almak arkadaşlar. Bu bakımlara çok dikkat edin.
Yani günümüz şartlarında ağır bakım olarak artık bunlar trigerden sonra gelen bakım diyebilirim size. Hani benzinli bir araba olsa triger kayışını değiştirirsiniz arkadaşlar. Arabanın e, e, bujilerini değiştirirsiniz. dört tane buji alırsınız. Triger kayışı alırsınız. Bir nebze ağır bakım olur. Ama dizel arabada bu şartlar biraz daha değişiyor. Dizel arabada en çok dikkat edilmesi gereken püf noktalar bunlar arkadaşlar. E, bu Fluence'de bahsetmem gerekirse bahsetmem gereken konu size şu, şu, e, şu diyeyim arkadaşlar. Şu şekilde açıklayayım size. E, konuyu farklı yere saptırmadan. Abi bugün bu arabayı almak istiyorum dersen bu araba iki bin on dört model. yüz otuz altı bin kilometrede, yüz, yani yüz otuz altı bin demeyelim, yüz kırk bin kilometrede. Bugün e, sarı sitede bu arabanın ortalama fiyat değerleri arkadaşlar beş yüz on bin liradan, beş yüz yirmi bin liradan bu kilometrede bu modelde başlıyor. Ama bu başlayan araçların birçoğu ağır hasar kayıtlı, e, kazalı veyahut da problemi olan araçlar. Temizini, toplusunu arkadaşlar şu emsalde, şu kondisyonda alabileceğiniz rakamlar altı yüz bin lira. Yani altı yüz bin lira param var, uygun masrafı olmayan temiz bir araba alacağım derseniz ben şiddetle tavsiye ederim. Yani beş yüz elli altı yüz bin lira bandında kesinlikle bulursunuz arkadaşlar. Biraz daha yüksek kilometrede, biraz daha alçak kilometrede bir parça iki parça değişenlisi, boyalısını kesinlikle alırsınız. Modelli araba, düşük kilometre araba, masrafı yok. Bir noktadan bir noktaya en rahat bir şekilde gidebilecek bir araba. Aile arabası, bagajı geniş. Ee, <clears throat> iç oturduğunuz aksamlar çok geniş, ferah bir araba arkadaşlar. Yani insanlar bu arabayı Renault diye biraz daha böyle şey yapıyor. Hani e, ya işte o paraya ben Renault mu alsam yoksa farklı bir araba mı? Abi hani e, düşük model bir araba alıp da yüksek kilometreli bir araba alıp da marka bir araç aldım demektense ihtiyacınızı karşılayacak araba benim gözümde Fluence'dir abi, Renault'dur. Hani çünkü bugün beş yüz beş yüz elli bin lira para, paraya araba almak istediğiniz zaman düzgün bir araç bulamıyoruz. Hani biz de araba bakıyoruz, biz de takip ediyoruz. Fiyat ortalamaları belli. E, günümüzün şartlarında abi yedi yüz yedi yüz elli bin lira paranız varsa çok güzel arabalar alabilirsiniz. Ama tam böyle bir fiyat ortalaması dediğimiz rakamlar oluyor ya, işte dört yüz beş yüz bin lira bandında. Bence şiddetle tavsiye ederim. Ben memnun kaldım arabadan. Zaten kondisyonu vesairesi düzgün bir araba, bakımlı bir araba. Hor kullanılmış bir araç değil. O yüzden dolayı tavsiye ederim. Tabii sizin kararınız, fikriniz nedir onu sizin kendi düşüncelerinize yönelerek fikirlerinizi yönetmek daha iyidir ama yani ben biraz daha birinci kafasında değilim. Ticaret kafasında olduğum için hem hızlı satılan bir araba hem de e, piyasasında parçası uygun olan bir araba olduğu için benim için şiddetle tavsiye edebileceğim araçlardan birisi arkadaşlar. Önümüzdeki süreçlerde <clears throat> farklı araçlara da yöneldiğimiz zaman daha iyi anlayacaksınız benim demek istediğimi. Ama fiyat performans beklentiniz varsa arkadaşlar kesinlikle tavsiye ederim.
Aracın durumu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kondisyondan da bahsetmiş olduk. Bir yol testine çıkmış olduk. Arabada herhangi bir ses yok. Ee, bu aracımızın videosu kısmet olursa önümüzdeki hafta sonu gelecek. Yani bugün şu an günlerden çarşamba, farklı bir aracın videosunu bugün paylaşacağım. Kısmet olursa hafta sonunda bunu paylaşacağım. Ee, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı arkadaşlar unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Varsa videoda benim açıklarım, kusurlarım, bunları belirtmek isterseniz saygıyla e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Fikirleriniz benim için çok önemli. E, kanalın akıcılığı için yani düşüncelerinizi bahsederseniz çok sevinirim. Yani kanal güzel bir duruma gelmeye başladı. İlerlememiz çok güzel. Sizler sayesinde, benim bu emeklerim sayesinde olan bir şey bu arkadaşlar. Farklı araçlarla farklı videolarda çekmek istiyorum. Hani istediğiniz bir araç varsa belirtebilirsiniz. E, bu aracı da çeksem daha iyi olabilir diye merak ettiğiniz araçlar varsa onlara da yönelebilirim. Yani kısmet olursa yine tekrardan farklı videoda görüşmek dileğiyle. E, videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar diliyorum.